Suyun içinde gözümüzü açmayı öğrenmek için birkaç püf noktanın haricinde özel bir yöntem yok. Bu iş tamamen pratik sayesinde zamanla gelişen bir beceridir. Hemen hemen herkes su içerisinde gözünü rahatlıkla açabilir. Başlangıçta tuzlu su yerine tatlı suda denemeler yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için havuza ihtiyacınız yok. Evinizde yüzünüzü sokabileceğiniz büyüklükte bir kova veya leğen yardımı ile suda göz açma denemeleri yapabilirsiniz. İlk önceleri burnunuzun suya gömülmemesine dikkat etmelisiniz. Sadece gözleriniz suya girsin. Hatta başlangıçta gözlerinizi çok açmadan hafif kısarak suya sokmanızı tavsiye ederim. Başlangıç döneminde su gözünüz ile temas ettiğinde doğal olarak rahatsızlık verecektir. Bunun herhangi bir sakıncası yok. Sabırla denemelere devam edin. Göreceksiniz ki zamanla alışacaksınız. Siz alıştıkça gözlerinizi su içinde daha büyük açarak pratiğinizi geliştirebilirsiniz. Son aşamada ise su içinde değişik yönlere bakma egzersizleri yapabilirsiniz. Tüm bu çalışmaların sonunda denizde de gözünüzü açabilir hale geleceksiniz. Bu noktada bir hatırlatma yapmak isterim. Tuz oranı fazla olan denizlerde gözünüzü uzun süre su içinde açık tutmak acı verici olabilir. Herhangi bir zarar yok ancak bir süreliğine acı verir. Bu sebeple Ege Denizi gibi tuzlu sularda deniz gözlüğü veya maske kullanmanızı tavsiye ederim. Marmara veya Karadeniz gibi tuz oranı az olan denizlerde çıplak gözle rahatlıkla su içinde gözünüzü açabilirsiniz. Yüzme havuzlarında ise klor oranı fazlaysa gözünüzde batma veya yanma hissi oluşacaktır. Sanki gözünüze kum kaçmış gibi hissedersiniz. Sürekli ağlamaklı olursunuz, gözleriniz yaşarır. Çünkü aşırı klor gözünüzün kornea tabakasında yani mercek tabakada kuruma ve mikro düzeyde çizilmelere sebebiyet verir. Çevrenizde yanan lambalara baktığınızda ışığın etrafında nur perdesine benzer bir ışık demeti görürsünüz. Korkmanıza gerek yok, ertesi sabah geçmiş olur. Şayet ertesi gün gözünüzdeki batmalar geçmezse eczanelerde reçetesi satılan göz damlalarından alıp kullanabilirsiniz. Üç günden uzun süren rahatsızlıklarınızda göz doktorunuza başvurmanızda fayda vardır. Zira alerjik bir reaksiyon olabilir. Yine de mecbur kalmadıkça aşırı klorlu veya tuzlu suda çıplak gözle yüzmeyin derim.
Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipçilerden gelen isteklere göre videolar yapmaya gayret ediyoruz. Siz de yüzme konusundaki sorularınızın cevaplarını oynatma listesindeki videoların içerisinde veya yorumlarda bulabilirsiniz. Yayınlanacak olan videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Unutmayalım, bilgi ve sevgi paylaşarak artarmış.